2023 yazında Manchester United'dan 9.74 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Fenerbahçe'ye geçen Fred, çok uzun bir süre takımın vazgeçilmezleri arasındaydı. Ancak özellikle Tedesco'nun gelişinin ardından ilk 11'deki yerini kaybetti. Şu anda yedek oyuncu konumuna düştü. Belirsizlik sürüyor. Karagümrük karşılaşmasında da sonradan oyuna giren Brezilyalı futbolcunun istatistikleri şu şekildeydi: süre, 31 dakika, ikili mücadele, 3, 3, kilit pas, 1 uzun top, 3, 2, topu geri kazanma, 3 top çalma, 2. Kısıtlı sürede iyi bir performans gösteren Sambacı'nın geleceği konusundaki belirsizlik ise devam ediyor. 2027'ye kadar sürüyor. 32 yaşındaki tecrübeli orta saha, 5 Mart tarihinde 33 yaşına girecek. Fenerbahçe ile 30 Haziran 2027 tarihine kadar mukabelesi bulunuyor. Kontrada ayrıca artı bir yıllık uzatma opsiyonu mevcut. Ancak iddialara göre, devre arasında daha genç bir alternatif bulunursa, Suudi Arabistan'da bir takıma satılacak. Eğer bu bölge için yeterli seviyede bir oyuncu çıkmazsa, sezonu İstanbul'da tamamlayacak.